Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine efsane bir oyunla daha beraberiz. Ee, devam edelim. Hayatımın sonsuza kadar değişeceğinden, değişeceğinden hiç haberim yoktu. Selam millet. Çok geç kaldıysam kusura bakmayın. Timmy. Tam zamanında adamım. Neredeyse sensiz gidiyorduk. Junior. Bana da hak ver. Perili bir köşkte altıma etmek istemedim. Tommy. Neden sen de herkes gibi çalıların arasına yapmıyorsun? Junior. Çalıya mı? Geçen sefer son nasıl sonlandırdı hatırla sonlandığını hatırlamıyorsun herhalde. Tony. Eğer poponuzla ilgili her şey tamamsa artık içeri girebilir miyiz? Arkadaşlar bu oyunun diyalogları çok güzel, eğlenceli. Ee, <clears throat> oyunu da satın aldım. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Güzel bir oyun. Devam edelim. Junior. E, içeride birinin olup olmadığını anlayabildin mi? Timmy. Terk edilmiş gözüküyor ama emin olamayız. Junior. Hmm, nereden gitmeliyiz? Tony. Duvarda bir aralık var. Yeterince büyük görünüyor. Junior. Tommy'nin koca poposu popo, poposunu geçebile koca poposunu geçirebileceği kadar büyük mü? Tommy. Annenin koca poposunun geçebileceği kadar büyük. Junior. Senin poponun geçebileceği kadar büyük değil yani. Tony. Yeter. Hadi içeri girelim. Evet, oyun başladı gördüğünüz gibi esprili bir şekilde. Timmy. Geri dönmek için hala çok geç değil. Abim bu ormanları, ormanın geceleri hayaletlerle dolu olduğunu söylemişti. Junior. Hava aydınlıkken kötü ihtimal, en kötü ihtimal bir keko görürsün diyor. Tony, hadi ama Timmy. Abin sadece seni korkutmak istemiş. Hayaletler gerçek değildir. Hayalet geçti bu arada. Junior, boş boş konuşmayın. İlk ben giriyorum. Tony, boş konuşmaktan bahsedene bak. Diyor ve içeri giriyorlar. Hi. Tony, ne oldu be? Tommy, aralığa sıkıştım. Junior, biliyordum. Hiçbir şey göremiyorum diyor Timmy. Tony, gözlerimi kaybettim. Üstü, gözlüklerimi kaybettim. Üstüne basmayın sakın diyor. Junior, durun, bende fener var. Ve işte. Ah koca popo. Koca popo. Koca popo. Ne yapıyorsun burada? Aralığa mı sıkıştın? <clears throat> Hey Tony. Dikkat et, yüzüme tutma şunu. Gözlüklerimi bulun. Ben Tony'ye Tommy'ye yardım ediyorum. Junior, anlaşıldı peki. Sen ona yardım et. Ne yapıyorsun peki? Çekmen lazım. İtmen neyse.
Devam edelim. Junior, hey. Timmy, her şey yolunda mı? Timmy. Bu kapıyı buldum ama kilitli. Junior, harika o zaman. Kaldık burada. Tommy'nin kilo vermesini bekleyelim. Delik kapı, ha, kapı burada. Gidelim gidelim gidelim. Orada her şey yolunda mı? Deniyorum. Gözlüklerimi buldun mu? Daha değil, bakacağım şimdi. Timmy, Tony'nin gözlüklerini gördün mü? Hey, kapı kapıyı açabildin mi? Timmy? Timmy yok oldu. Timmy kayboldu. Ah, kaç. Abla bizi aldı götürdü. Bir zaman sonra. Junior, hey ne oldu öyle? O yaşlı kadını görünce bayılmış olmalıyım. Dostlarım nerede acaba? Vay be, buraya mı geldik şimdi? Duvardaki abi de fenaymış ha. Bu ne? Tavanda bir delik var. Bir ipim olsaydı diyor. Sana ip bulalım. Raf çok yüksekte. Tırmanmak için bir şey lazım. Ulan her şeyi de ben mi yapayım sana ya? Bir çapa. Bunun burada ne işi var? Al çapayı. Tony'nin gözlüklerini de al. Başka? Bir delik var. Deliğe gidelim. Bu yol dışarıdan tıkanmış. Bu sefer Timmy'nin poposu tarafından değil. Hmm. Ne yapmamı istiyorsun peki? Kapıdan çıkacağız. Bunu alayım ben. Evet. <clears throat> Bana lazım olacak. Birçok anahtar tutan bir el. Şu parmakları açayım. Sanırım bir kombinasyon falan bulmam gerekiyor diyor. Bir saniye. Şuradan bir her şeyi toplayayım da ondan sonra ona geleceğim. Bastonu da al. Tamam. Alacağımız her şey bittiğine göre kombinasyonu artık yapabiliriz. Bu ne? Ha, oradan çıkmak istemiyorum. Tamam, çıkmak istemiyorum. Çıkmak istesem de bırakmayacak ki zaten beni. Tam buraya geç, bir kombinasyonu yapalım şimdi. <clears throat> Hepsinin açılması lazım arkadaşlar. Kombinasyon bu. Ee, bütün parmakları açmanız gerekiyor. Bu da biraz zor. Çünkü tıklıyorsun, bir tanesini kapatıyor gene. Hadi. Abi çok yoruyorsun beni ya. Şununla deneyeyim.
Şöyle. Çok kısa uğraşacağım, hemen açacak bunu. Heh, açtık. Anahtarları alalım. <clears throat> Envanterimizde bunlar var. Buradan bu tarafa doğru gidebiliyoruz. Duvardaki arkadaşı gördünüz mü bilmiyorum. Bunun içinden örümcek çıkıyor arkadaşlar. Bu da ne? Dokunsam mı? Dokun. Maksimum ne olabilir ki? Hiçbir şey olmadı. Örümcekler. Elveda zalim dünya diyor. <laughs> İçinden örümcekler çıkıyor. Bir daha da geri gidemiyoruz zaten. Burada başka yapabileceğimiz, yapacağımız bir şey kalmadı. Şimdi rafa çıkacağız. Raftaki şeyleri alacağız. Bir alet çantası faydalı olabilir. Çok güzel. Şimdi duvarda farklı delikler açıldı arkadaşlar. İçeride ışık var. Tam buraya bir şey yapamıyoruz. Hı, bu delikten bunu kurtarmaya çalışacağız. Şimdi o kadar komik ki arkadaşlar. İnanamazsınız yani. Bu bölümü nasıl geçeceğini bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Junior, tuzağa düştüm, bana yardım et. Ne oldu? Ötekiler nerede? Bilmiyorum. O delik, o delik koca karı birden ortaya çıktı ve torbayı kafama geçirdi. Boş boş bir şeyler saçmalıyordu. Beni korkutuyor. Yaşlı bir insan boş boş bir şeyler mi saçmalıyor? Bu yeni bir şey değil ki. Eminim bir de ırkçı gibi konuşmuştur. Hayır Junior, o beni öldürecek. O cadı kadın şeytani bir ayine falan hazırlanıyor. Harika, bu eğlenceli köyde bir yaşlı tarikatı olduğunu fark etmemişiz. Merak etme, seni o kafesten çıkaracağım. Şimdi arkadaşlar, bunu al, buraya bir at. O hemen düşüyor zaten. Tamam mı? Ee, bizim şimdi yapmamız gereken ne biliyor musunuz gençler? Sakızı alıyoruz. Çiğniyoruz. Tamam mı? Diyor ki, ıy, bulaşık deterjanı gibi bir tadı var. Envantere geri koyuyorum. Koy abi envanterine geri. Çiğnenmiş sakızı arkadaşa veriyoruz. Lanet olsun, çiğnenmiş sakız bastona yapıştırıyor. Tamam mı? Bastona yapıştırıyor bunu. Sonra bu bastonu tekrar buna veriyorum. Ee, hadi canım, ne? Gözlük ve baston çiğnenmiş sakız sayesinde birbirine yapıştı. İşte ben bunu, neyse göremedim onu. Şimdi bu arkadaşla ışığı bunu tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi lazer etkisi oluyor gözlük sayesinde ve anahtarı kırabiliyoruz. Bunun başka bir yolu yok arkadaşlar. Milyon tane olay denedim ben daha önceden. Hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşı bu şekilde kurtarıyoruz. Ben burada takıldım kaldım ama sen dışarıya çıkıp yardım çağırabilirsin. Timmy. Tamam, bu ipi al, faydalı olabilir. Duydun mu? Yan odadan ayak sesleri geliyor. Acele et.
Şimdi yürüyüşe çıkamam. Tavandaki deliğe tırmanmanın bir yolunu bulmalıyım. Tamam, beni bir bırakırsan. Al, ip var. Al çık. <clears throat> Çok güzel. Şimdi insan kafada sana dokunmayacağım diyor. Dokunma ona abi. İçinde bir şey yokmuş. Peki. Bu ne? Sıradan bir yatak. <clears throat> Başka bir pencereye ulaşmak için tavandan gidebilirim diyor. Tamam, tavandan gidelim. Manzara burada neredeyse güzel gözüküyor buradan diyor. Acaba arkadaşlarım nerede? Ben ne bileyim nerede? Hı. Bu arkadaştan kaçmaya çalışacağız. Zıpla. Zıpla. Eğil. Zıpla. Eğil. Zıpla. Eğil. Erken kalktık. <clears throat> Erken kalktık. Neyse. Şimdi eğil. Zıpla. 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 Çok güzel. Eğil. Zıpla. Harika. Eğil. Zıpla. Eğil. Zıpla. Lan. Ablaya bakarken ya yanlış oldu. Gençler kusura bakmayın. Üçüncü denemem oluyor. Eğil. Hadi be. Yok artık ya. Tamam, bu sefer hallediyorum. Eğil. Çok iyi. Zıpla. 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 Ah. Yanlış tuşa bastım. <clears throat> Tamam, bu sefer halledeceğiz. Eğil. Güzel. Zıpla. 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 Arkadaki masayı da eğilmem gerektiğini düşündüm. Arkada masa varmış. Ben ne bileyim arkada olduğunu kardeşim. Görünmüyor ki. Devam ediyoruz. Zıpla. Eğil. Zıpla. Zıpla. Çok güzel. Zıpla. Eğil. Eğil. Zıpla. Harika. Bitti. <clears throat> Tamam. Geri döndük. Kuş. Gel buraya çocuk. Lan ben geldim de sen gidiyorsun. Buraya gidelim. Bakalım buralarda neler varmış. Başka bir pencereye ulaşmak için tavandan gidebilirim. Lan ben onu ayna sandım ya la. Dur. Pardon abi.
Tam bir dur orada. Bir durun abi. Yanmıyor diyor. Duvarda örümcek var. Örümcek. Su yok. Tuvaletin içinde bir anahtar var. Bunu görmemiş gibi yapacağım, tamam mı? Tamam. Ee, <clears throat> perdenin arkasında bıçaklı bir adam görüyoruz ama orada aslında hiçbir şey yok. Evet, hiçbir şey yok. Bir dakika, bunun içine de bakayım bir. Sadece bir silüet baskısı. Ayrıca küvet, küvet kırmızı bir sıvıyla dolu. Anladım abi. Burada kapı var. Kapıya da bir gidelim bakalım açılıyor mu? Kapı kilitli, çok iyi. Envanterimde de hiçbir şey yok. Neden yok? Başka bir pencereye ulaşmak için tavandan gidelim. Geri döneceğiz artık. Burada hiçbir şey yokmuş. Yatakta bir şey yapamıyoruz. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Gördüğünüz gibi bir şey açıldı. Başucu masası bu deliği kapatıyordu. İçeride bir ışık var. Bakalım neymiş. Tony kahretsin. Kokoreç gibi bağlanmışsın. Junior yardım et bana. Burada olaylar gittikçe kötüleşiyor. Biliyorum, biliyorum. Şeytani ayinler ve ırkçı yaşlılar. Seni kurtarmak kolay olmayacak. Bir şey yapmak için çok fazla uzaktayım diyor. Çabuk gel. O manyak kadın her an burada olabilir. Tamamdır, Tony güçlü biri olarak olarak bilinir diyor. <clears throat> Tek yapmam gereken onu sinirlendirmek. Böylece sırf bana yumruk atabilmek için <laughs> oradan kendini kurtarabilir. Irkçı bir şaka yapalım. Zenci olup da kaslı olmayan tek insan olarak ölmek üzeresin. Tabii bağlı olmasaydım sana altı dilim baklava ikram ederdim diyor. Peki. Homofobik bir şaka yapalım. Ölmek üzeresin. Artık gay olduğunu itiraf etsem mi? Sen et asıl, sen et asıl. Bir kız arkadaşım var. Unuttun herhalde demiş. Peki. <clears throat> Burnun o kadar büyük ki denizde ters yüzerken insanlar seni köpek balığı sanıyor. Kaslarıma bakmaktan ona vakit bulamıyorlardır diyor. Peki. Kız, kız kardeşi hakkında bir şaka yapalım. Kız, <coughs> kız kardeşin pardon. Kız kardeşin güzelleşmeye başlamış. Belki de seni serbest bırakmamalıyım. Böylece onunla çıkarken bana engel olmazsın. Seninle çıkmak mı? <laughs> Bence onun yerine rahibe olmayı tercih eder. Hatta bir rahibeyle çıkmayı. Dişiyle ilgili şaka yapalım. Öyle çirkin dişlerim var ki fotoğrafçılar bile senden gülümsemeni istemiyor.
Kuluçkada yatan bir model olduğumu söylüyorlar diyor. Peki. Kız arkadaş hakkında bir şaka yapayım. Biliyor musun kız arkadaşın çok güzel. Bıyıkları seninkinden daha uzun ama en azından aynı jileti paylaşabiliyoruz demiş. Annesiyle ilgili şaka yapalım. Annen o kadar şişman ki trene bindiğinde tüm vagonların biletini alması gerekiyor. Annen o kadar şişman ki trene binmesinin tek nedeni treni yemek istemesi. <laughs> Kız arkadaşının hakkında bir şaka daha yapacağım. <clears throat> Kız arkadaşından bahsetmişken erkek olmadığına emin eminsin değil mi diyor. Neden senin kız arkadaşından bahsetmiyoruz? Aa pardon yoktu ki diyor. doksanlar filmi gibi ona kabalık tasla. Kabalık tasla. Seni dört gözlü kancık. Oh, lafı açmışken gözlüğümü bulabildin mi? En sevdiği T V programı ilgili şaka yap. Got'un yazarı sekizinci sezonda harika iş çıkarmış. Ne dedin sen? Komik mi bu? Öldüreceğim seni. Adamı <laughs> sinirlendirdiği şey, sinirlendiği şeye bak. Hey teşekkürler Junior, beni kurtardın. Şimdi polis merkezine koş. Timmy'ye yetişmeye çalış. Ben Tommy ile ilgilenirim. Tamam, dikkatli ol. Şimdiden gece oldu. Acele etmeliyim. Tamam, gece olduysa ne yapmamı istiyorsun? Burada bir hayalet var diyor. Peki. Sadece bir ateş böceği. Ödüm koptu diyor. Peki. Şimdi bunun içinde bir şey yok. Tamam. Kapı kilitli. Oğlum adamın donunu yamuk giydirmişler ya la. Tommy senden salam yapacaklar diyor. <laughs> Serbest beni bırak beni pislik. Serbest bırakmak mı? Hayır, benden kaçamazsın. Gece oldu. Ayinimize hazırız. Yalvarırım. İstediğin her şeyi yaparım. Bahçeni sularım. Kes sesini kurtçuk. Bu evde yaşayan şeytan, şeytana kurban edileceksin diyor. Tövbe estağfurullah ya. Ne ne? Hissediyor musun? O şu an bizimle birlikte falan filan diyor. Vakit geldi, kan dökülmeli. Hayır dur. Kim var orada? Benim ben diyor. Geç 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 geç. Evet. <clears throat> Şu avize yetişebilirsem onun kafasına atabilirim diyor. Tabii yetişebileceğim. <clears throat> İşte bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit. Köşk ertesi gün mühürlendi. Birkaç ay içinde insanlar tarikat hakkında konuşmayı bıraktı.
Dışarıda bir yerlerde başka bir tarikat üyesi var mı? Polis bunu hala bilmiyor. Görünüşe göre umursamıyorlar da. O günün üstünden on yıl geçti. Bana gerçek dışı geliyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Zaman akar durur, anılar uçar gider. Belki de o gece gördüğüm şeyi kendime itifat, itiraf etmeyi reddediyorum. O avize nasıl düştü? Bu dünyadan olmayan bir güç tarafından mı yoksa bir sinir, sihir numarası mıydı? Evet, o köşk dökülüyordu ama avizenin inanılmaz derecede iyi bir zamanlaması vardı. Polis yalnızca iki saat sonra içeri girdi. Tommy'nin hayatına mal olabilecek bir süre zarfı. Tommy, Tommy zor zamanlar geçiriyor. Timmy'den de beter. <clears throat> Onları ara sıra görüyorum. Tony'yi uzun zamandır görmüyorum. Başka bir şehre taşınmış olabilir. Hey, Perili Köşk'teki o gece hakkında komik bir şey duymak ister misiniz? Cadı kadın peruk takmış bir adammış. Şizofrenik bir seri katil ve şeytana tapan biri. Kuvvetli piç. Kafasına aldığı darbe onu öldürmeye yetmedi. Yalnızca onu bu geceye kadar bir uykuya yatırdı. Komadan çıkıp kaçmaya karar verdiği geceye kadar. Onun kaçmasını nasıl engelleyemediler? O çökmüş bir bunak. Polis gözetimi hakkında fikir beyan etmenin bir anlamı yok. Eski alışkanlıklar zor unutulur. Ve sanırım ben onun bir sonraki hamlesinin ne olacağını biliyorum. Ayinini tamamlamak için kurban edebileceğini birini, bul- birini bulacak. Ve ikinci bölüme geldik. İkinci bölüme bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım bunu beğenmişsinizdir. Güzel bir oyun. Hikayesi de güzel, eğlenceli. Ee, bu ilk bölüm çocukluk maceramızdı. İkinci bölümde on yıl sonraki halimizle oyuna devam edeceğiz. Ee, kendinize iyi bakın gençler. Bay bay. Bu arada bir tane abonemiz var. Bir tane aboneye özel video yapacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.